Cümleten selamun aleyküm benim güzellerim. Herkeslere hayırlı akşamlar dilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler elhamdülillah bin şükür çok iyiyiz. Çok enerjik güzel bir güne e, günaydın dedik. Elhamdülillah yeni güne kavuşturan Rabbime bin şükür olsun diyoruz. Neler yaptık canlar bugün? E, bugün ben bir düğüne doğru gittim gündüz. E, zaten dün söylemiş miydik videomuzda? İşte e, benim arkadaşımın erkek kardeşi evleniyor. Onun düğününe gittim ben gündüz. Bir yudum su içeceğim. Canlar normalde benim e, bugün işim yoktu. Ben evlerimi yedim, temizledim. Sabah erkenden her yeri temizledim. Bulaşıklarımı yıkadım. Odalarımı toparladım. Bulaşık makinemi çalıştırdım. E, çamaşır makineme kirlileri toparladım falan filan derken yani hiçbir işim yok benim bugün. Ama biraz sonra ne iş göreceğim? <coughs> Benim genzime bir çekirdek gitti biraz önce. O geçmedi. O yüzden yanıma da bir su aldım. Şu meşhur olan balkon perdelerimin tersini düzüne çevireceğim. Ters çevireceğim yani. Sizlerin istediği üzere, isteği üzerine. E, normalde ben böyle çok memnunum. Çok da sevdim ama bir de o kadar çok yorum geldi ki bir dedim ki izleyicilerimin dediğini yapayım. Onlar da bu yorumu yazmaktan yorulmasınlar. E, bir de düz halini çevirelim. Bu taraftan görsünler. Öyle düşündüm canlar. Merdivenimi getirdim. E, biraz sonra oraya tripodumu kuracağım. Hep beraber orayı çevireceğiz. Canlar inanın ki bu perde videosunu attığıma bin pişman oldum. Yani normalde biz günlük vlog halimizi paylaşıyoruz. Neler yaptığımızı, günlük rutinlerimizden bahsediyor ya da e, vlog halinde oluşturup sizlere yayınlıyoruz. Sizler de severek izliyorsunuz. Allah razı olsun. Ki kimileri var e, böyle e, türlü türlü değişik şeyler yazmışlar. Ondan sonra bu perde konusu niye bu kadar kötü yerlere geldi canlar? E, siz yeşili seversiniz, ben moru severim. Siz kahverengi seversiniz, ben turuncu severim. Bu zevk meselesi arkadaşlar. Rabbim herkesin gönlüne göre farklı farklı e, zevkler vermiş, düşünceler vermiş. Herkes aynı giyinmek zorunda değil, aynı yemek zorunda değil. Şu içtiğimiz içeceğim bile hani farklar oluyor. Siz farklı seversiniz, ben farklı severim. Bunu nasıl ben idrak ettiremedim sizlere? Nasıl her videomda bahsediyorum da hala bir şey değiştiremedim. Onun biraz e, şeyindeyim yani, böyle afallamış haldeyim. Şimdi canlar dediniz ki bu perde buraya hiç olmadı. Bu açık camlara yapılır. E, balkon camı olmaz. Şimdi yorumlar kademe kademe gidiyor. Önce en masumuyla geçiyor. E, bu hiç yakışmadı dediniz. Tabii ki de hak veriyorum sizlere. Yani sizin düşünen, düşünceniz. Ben çok seviyorum. Balkonuma çıktım, içime bir huzur doluyor. Niye? Ben çünkü böyle mutluyum. Ben sevdim. Ben memnunum. Ki şöyle bir şey var canlar. Bundan üç dört gün, üç dört video önce eğer hatırlarsanız ben Hasan'a diyorum ki orada ben buraya beyaz perde diktireceğim. Üzerine de e, ne o tül perde yaptırmak istiyorum. E, olur mu sence diye düşündük. Girdi Hasan dedi ki cam balkona o yakışmazdı. Bir de e, ne bileyim şık durmaz gibisine diye düşündü. Ondan sonra şu kon, şey oluyor ya, Ne? Korneşli. Ne o? Strop, stor perde. Şöyle ipiyle çekeriz ya. Ondan düşündük. Balkon çok fazla büyük. Hangi bölümüne nasıl yaptıracağız? Yani yaptırırız ama mesela ben şurayı böyle çıt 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 çekeceğim de orayı orayı uğraşacağım da böyle bir şeye de gerek duymadık. Niye o kadar zahmetle uğraşalım ki? Koskocaman, inanın kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama balkon e, haddinden fazla büyük canlar. O stor perde ben yaptırmaya çıksam buraya yani aşırı derecede çok olur. Pliseli perde diyorsunuz. Pliseli perdeyi de kime sorduysam şikayetçi. Birisi diyor yukarıya işte kaldırırken sıkıntı oluyor, devamlı indir kaldır zor oluyor. Kimisi diyor tüm tozu içine çekiyor, tüm pisliği o çekiyor içine. Ondan sonra kimisi diyor iki üç günde bir yıkama istiyor. Arkadaşlar ben bunları araştırdım da yaptım. Yani dünyanın en zekalı insanları bu yorumlara, yani kötü yorumlar yazanlar değil. Ben hepsini araştırdım. Ama sen zevksizsin de birisine danış da öyle bir şeyler yap da evine koltuk alacaksan şuna şuna danış da, kimseye danışmaya ihtiyacım yok. Allah bana akıl vermiş, fikir vermiş, hiç kimseye ihtiyacım yok canlar. Rabbime elhamdülillah benim aklım bana yetiyor, benim düşüncelerim bana yetiyor. Ben bunu severim, siz onu seversiniz. Ki sizin sevdiğiniz beni ilgilendirmez, benim sevdiğim de siz canlar. Siz kırıcı yorumlara gidiyorsunuz. Ama şu perde yaptırdı, sen de o yüzden yaptırdın. Şu koltuk takımı, e, oturma takımı aldı, sen de kıskansın, kıskan, kıskanıyorsun. İşte şunu çekemiyorsun, şunu kıskançsın. Vallahi ben hani Allah da şahidim, bugüne kadar hiç kimseye kıskanmadım. Benim öyle bir huyum yok canlar. Ama şunun da şöyle eşyası varmış, şunun altını varmış, benim de daha çok olsun. İnanın ben böyle bir düşünceye asla hiçbir zaman girmedim. Ben öyle biri olsam çok hırslı birisi olurdum. Yani böyle haset birisi olurdum. Ben öyle bir insan değilim. Herkesin olsun keşke. Benim perdem mi var? Sizlerin daha daha iyiler olsun. Balkonum mu var, sizinkiler daha iyi olsun. Yani ben bu, yani bunu aslında söylemiştik. Hani tekrar tekrar aynı şeyi bahsetmeyi de sevmiyorum ama İlkay görümcem dedi ki ben de ba- cam balkon yaptırmak istiyorum. Ta yeni geçen seneden, ondan önceki seneden beri kadın bahsediyor. Ben de cam balkon yaptırdım. Şimdi o da yaptırıyor. Ya da e, yaptıracaklar yani, her neyse. Şimdi o yaptırmış olsa ne oluyor? Kopya mı çekmiş oluyor? Bu cam balkon bana mı özel sadece? Başka kimse yapamaz mı? Bu perde bir kişiye mi ait? Ya da e, bu perde dikilirken ama sadece şu kişi kullanabilir, diğerleri kullanırsa kopya çekmiş mi oluyor? İnanın yorumlarınıza şöyle bakıyorum. Diyorum ki ben bu yaşta böyle olgun düşünürken bu insanlar kaç yaşında da böyle cahil düşünebiliyorlar. Yani çok saçma arkadaşlar, bu düşüncelerinizi değiştirin. Ben mesela bu sene bu perdeyle dururum. Bir dahaki seneye farklı perde diktiririm. Ee, bir de şu hmm, beyaz güneşlikle tül perde yaptır diye çok yazanlar olmuş. O güneşten eriyormuş arkadaşlar. Burası cam balkon güneşi iki kat içine çekiyor ki cam balkon içinde olduğu zaman e, o perdeler eriyormuş. Daha çabuk eriyormuş yani.
Balkonumuz bir de siyah ya. İçinde güneş tamamen hapsediyor. E, tüm her yer buz gibi soğukken balkonuma çıkın cayır cayır yanıyor. Çünkü sıcağı çekiyor içine. Yani e, o yorumlar yazan sanmasınlar ki aman Cansu'da zeka yok da bizde var. Öyle düşünmeyin canlar. İnanın benim aklım o kötü yorumlar yazanlardan daha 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 iyi zekam olduğuna eminim. E, perdeyi ters taktım farkında değil misin? Görüyorum ben herhalde. Renk körü değilik, başka bir şey de değilik. Onu da görüyor canlar. Ömer geldi. Ona bu kapı açık. Geldim oğlum. Hmm. Gelemedi bak çocuklar, kapıyı açtım. Yani canlar sizin anlayacağınız ben perdenin ters olduğunda farkındayım. Ben dışarıdan hani bu yoldan geçenler neydim bakıyorlar ya böyle. Kapıyı açtım bak fark etmediler çocuklar. Kalksalar anlayacaklar kapıyı. Çekirdek şurada duruyor sanki boğazımda. Vallahi. Ana. Niye farkına varmadı bunlar? Oğlum kapı açık. Yüksel kapıyı açtım anne fark etmediniz. Kapıyı açtım farkına varmadınız diyor. Yani canlar uzun lafın kısası sizin bu yorumlarınızın sadece ben olumlu olanlarını kendime göre algıladım, düşündüm. Hani o kadar ince yazanlar da var ki nacizane fikri, fikrim Cansum şu şöyle olsaydı, şu şöyle olsa. Hani daha yaşın genç belki ileride daha oturaklı bir şekilde anlarsın, düşünür, daha iyisini yaptırırsın diyenler de var. Aman sen nasıl zevksizsin, git şundan şundan akıl al. İşte şu görümcen şunu yaptır da sen de o yüzden yaptırıyorsun. Ben hiç kimse yaptırıyor diye yaptırmıyorum. Ben bu balkonum, cam balkonum yapıldığı günden beri ben buraya perdeyi zaten istiyordum canlar. Hasan beni oyalıyordu. Korneş olmaz, yukarısı yapılırsa olmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz. Biz en son Elmas Halagil'e misafirliğe gittik. on iki de aynıymış. Yukarı kısımlar şöyle kilitleme yeri var. Kilitledim mi? Diğer yerler açılmıyor. on iki de aynıymış. Kadın dedi ki olsun dedi. Ben temizleyeceğim zaman yukarıda açarım, yaparım dedi. Ne oldu anne? Pek hararetli bastınız dile. Yani öylece benim de fikrim değişmiş oldu canlar. Yani Hasan'ın fikri değişmiş oldu ki korneşimizi yaptırdık. Şu oturma şeyine de gelecek olursak Allah da sizi inandırsın. Bundan ta bir ay önce biz Erdal Mobilya'ya gittik, sorduk. Böyle böyle abi biz işte bundan almak istiyoruz dediler ki daha iyi model gelecek, bekleyin. Yani bunlar eski sürüm. Ta geçen senenin sürümü, biz size yeni çıktığı zaman haber verelim gelin alın dediler. Bir ay oldu ki şu oturma gruplar sağ sol alınalı daha herkesinki bir iki hafta içinde oldu. Yani o düşünce benim yine önceden aklımdaydı canlar. Tabii ki de bunu da şimdi çıkıp burada yine türlü türlü yorum yazacaksınız. Öyle.
Anne kalemimiz var mı?
O zaman pencere, hadi perdelerimizi çevirelim. Ne gibi kalem? Kurşun kalem mi?
Şey kalem.
Kalemle çekmecende yok mu?
Olmaz. Şuna yaz yazıyor da.
Ne yazacağım? O kimin davetiyesiymiş?
Ee, bir tane Hasan abi evleniyormuş.
Hmm. Olsun bakalım.
Annem karım ne çağırıyor?
Hangisi anne? Şuradan bir başlayalım bakalım canlar. Perdelerimizi düz çeviriyoruz. Part iki. Haydi bismillah. Şurayı toparlamıştım sabah. Büyüklerimin sözünü dinliyorum. Şurayı var ya şey yapmadan hemen oradan çıkartayım. Hemen geride daha vereyim. Şöyle görüyorsunuz oraya toparlandı. Yırtmadan, bozmadan. Ömer oturma odamızda yiyin annem hadi. Kıymalı pide var koyun da yiyin. Ne? Kıymalı pide var koyun da yer misiniz kıymalı?
İşte
Tamam evimize gitti hadi ye orada aşkım. Bu merdivende bir kötü ayaklarımı deliyor şöyle. Şuraya bassam. İnşallah kırmazdık. Vallahi benim yükseklik korkum var. Ben perdelerimi Hasan'a taktırttım canlar. Ana nasıl yüksek olmuş ya. Ama camlar açıkken korkuyorum. Böyle fazla korku gelmiyor çok şükür. Ha, şöyle takılacak. Vallahi arkadaşlar o kadar büyük mesele yaptınız ki sanki e, dünyada bir tek perde ben yaptıran gibi hissettim kendimi. Abo neymiş vallahi. Ama şu perde yaptırdı da Cansu da o yüzden ondan gordu yaptırdı. Aman Cansu şunu şu şunu taktırdı Cansu da o yüzden. Vallahi hiç kimse yaptırıyor diye değil. Ben özgür hür irademle sevdiğim için istediğim için yaptırıyorum. Bizim köyümüz şöyle gelin bir gezin canlar. Herkesin balkonunda cam balkonu var. Herkesin perdesinde pe- camlarda perde var. Oturma seti var. Şu sallankuşlar var. Sallanan şeyler var ya şu benim burada olan. Herkeste var mesela. O zaman ne yapıyor? Herkes kimden kopya çekiyor o zaman? Ne kadar tuhaf yorumlar. Aman o pijamaya benziyor da, o gaffur donuna benziyor da. Ondan sonra onu götürdü ebene don diktirdi. Tövbe yarabbim tövbe. Şuralara da kupası şey ıslaklayacak. Al bakalım. Bismillah. Ya Allah ya bismillah. Ama bak ayağım kayacaktı. Benim başım dönüyor yükseğe çıktım mı? Haydi bakalım. Oldu mu güzellerim? Bana e, kırıcı yorumlarla değil de böyle eğitici, öğretici yorumlarla gelin canım feda arkadaşlar. Ben her zaman derim. Beni geliştirecek, beni iyi yönde ilerletecek yorumlara her daim açığım ama gönlümü kıracak, beni birileriyle kıyaslayacak. Öyle ben yorumlara açık değilim canlar. İster kabul edin bu düşüncemi, ister kabul etmeyin. Ee, ben benim, herkes herkes. Ben kendimden sorumluyum. Hiç kimsenin ne yaptığı, ne aldığı, ne verdiği beni ilgilendirmez. Herkesin kendi evi barkı. Ben kendi evimi böyle seviyorum. Böyle süslüyorum. Şuraya kayınvalidemin halısını serdim. Bari hey dinmedik laf kalmadı. Yaşlı kadın halısı serdim de milattan kalmadı. Falan da filan da. Herkes her şeyi her dakika alamaz canlar. Bunu her zaman söylüyorum. İlla ki de her durum yani el, elverişli olmayabiliyor durumlarımız. Türlü türlü borç ödedik biz şimdiye kadar. Allah sizi inandırsın, biz hala şu evimizin borcunu ödüyoruz yani. İster inanın ister inanmayın. Siz sanıyorsunuz ki her şey var, bunların borcu yok. Öyle bir dünya yok canlar.
Borç yiğidin kamçısı, borç da oluyor. Rabbimin izniyle ödeniyor da. Elhamdülillah. Yol yordama her şey getiriliyor ama bunu kötü lanse etmeniz beni üzer. Benim güzel yürekli izleyicilerim. Her zaman söylediğim gibi hepiniz iyi ki de varsınız. Vallahi hepinizin yeri ayrı ayrı güzel. Sizleri görmesem de hani birebir tanımasam da hepinize sevgim saygım bir farklı. Ama ben de o sevgiyi saygıyı isterim karşıdaki insanlardan. Mesela ben buraya şey istemiştim. Hasan'ın da tek düşüncesi oydu, benim de. Biz buraya dümdüz tek renk şu antrasit gri perdeden istedik. Hatta hmm, benim bacım da diktirmiş. O gün biz perdecinin oradaydık. Herhalde o perdeden de yaptırsam Mine bacısını taklit ediyor da. O yaptırdı, bacısına hasetleniyor da bu sefer de öyle diyecektiniz canlar. Şimdi benim bacım mesela balkonuna oturma grubuna bakıyor. Yine şu e, balkon seti oluyor ya. Şimdi bacım ondan alsa kimi kıskanmış oluyor? Ona da yarın yorum yazarsın. Sen şunu şunu kıskandın da şöyle yaptın. Vallahi inanın ki bacımın da benim de aynı şekilde gönüllerimiz bir. Hiç kimseye kıskançlığımız, hasetliğimiz olmaz. Herkesin olsun. Benim birse herkesin bin olsun. Vallahi hep böyle dua ederim Rabbime. Allah'ım kimin ne gönlünde nasıl dileği duası varsa onun hakkında hayırlı eyle de nasip ettiği dua ederim. Bilmiyorum arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne hidayet versin. Öyle. Yani inanın ki iki üç iki gündür, üç gündür bu yorumlar beni şişirdi. Sizlere bahsedip de sizlerin de modunu düşürmek, moralinizi bozmak asla istemem. Ama söylediğim gibi beni bazen mecbur bırakılabiliyor. Sonra diyeceksiniz ki aman iki yoruma katlanamadın mı? Yorum var, yorum var arkadaşlar. Bilmiyorum. <sighs> Heh, oldu, bu da oldu. Bunu kapatalım şöyle. Bunun amacı mesela karşı komşularımızla biz e, direkt birebir karşı karşıyayız ve mesela e, bizim ikinci kat olduğu için canlar müstakil evlerin tüm oturum şekillerini görüyor. O insanlar da rahatsız olmuyor mu sizce bizden? Mesela şu karşıdaki evimize bak. Gördünüz. Komşumuz orada yeni geldi. İnsanlar yurt dışından geldiler. Balkonlarında rahat rahat belki de oturamıyorlar. Ama ben perdemi yaptığım günden beri onlar da görüyorum ki ne güzel balkonlarına çıkıyorlardı, oturuyorlardı ama biz şurada oturduğumuz zaman karşılıklı onlar bize bakıyor, biz onlara hesap oluyor. Yani bir şey yaptırırken tek taraflı düşünmeyin arkadaşlar. Biz herkese düşünerekten bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Akşam perdelerimizi çekeriz, misafirim şeyim gelir burada oturuyor. Mutfağımda iş yapıyorum, temizlik yapıyorum. Oralarda yine aynı perdelerim kapalı, çok güzel oluyor. Vallahi böyle canlar. Kim ne düşünmek istiyorsa istesin. Hatta o yazılan kötü yorumlara da hep kalp koydum ben dünkülere de. O olsun canınız sağ olsun dedim yine. İyice kötü yorumlara değil tabii ki de.
Onlar da beni artık patlatma noktasına getirdiler böyle. Heh. Bu arada akşam da kına gecesine gideceğim. Yine arkadaşlarımızın. İnşallah video çekerim. İki gündür, ya dün de oradaydık ama e, video çekmeye çekindim yani şöyle kendimce. Ne diyeyim, yalan da söylemeyeyim. Hani insanlar belki istemezler diye düşündüm. Ana şu perde de buradaymış. Ben bir daha su içeceğim. Biraz sonra perdeyi açacağım. Burayı size göstereceğim. Durun. Hı. Bu arada benim bir tane daha tavuğum ölmüş canlar. Tavuklarım ölüyor vallahi. Nasıl iyi, iyi oluyorlar dedik de işte kısmetten çıkınca ne çare. İstersen altın kafeste besle. Her zaman derim bunu. Kısmetinden çıktıysa o maalesef ki gidiyor. Kuş olup uçuyor ama yapacak bir şey yok. Bak kaç gündür ilaç da veriyor, ilaç da e, iğne de vuruyor hayvanlara. Yine de olacak olduktan sonra oluyor. Ama bu da nasıl büyük. Ben, biz arkadaşlar normalde söylediğim gibi dümdüz gri perde istiyorduk. Bu ablanın oraya girdik, ölçüyü verdik, şeyi verdik. Geride e, Oğuzhan işten bir Hasan aramışlar. Böyle böyle ne yapıyorum, ne diyorsun? O da perdeci değil. E, dediler de emeşgilde böyle böyle işte biz e, düz perde kestirdik şuradan şu kadar fiyata falan fistan. Aslında Hasan'ın da gönlü e, o yöndendi. Yani ablaya da ölçü şey vermiş olmasaydık sanki kadına söz vermiş gibi oldu. Geri sözümüzden çayamadık. Yoksa biz giderdik bacımın yaptırdığı yeri orada yaptıracaktık vallahi. Bu ablaya da söz vermiş olduk. Hani tamam denildi. Kadına da bir ekmek kapısı, geri de dönemedik, yo diyemedik. Ne yalan söyleyeyim, onu da kıramadık yani. Yoksa ben bacımın yaptırdığı yerden gider yaptırırdım. Dümdüz gri, antrasit gri de. Tam balkonuma uygun, tek renk. Bayılırım tek renge. Ben böyle iki renkli, üç renkli malzemeleri sevmiyorum. Kıyafette dahi böyle karışık renklerden hiç hoşlanmam. Tek renk severim ben. Ben tek renk kadınıyım. Siz seversiniz, sevmezsiniz, ben bilmem. Aman başım döndü bak. Ben döndürebiliyorum yüksekte durdum mu? Hı. Şöyle. Bir tane izleyicimiz de şey demiş. Camları zaten siyah, niye e, perdeye gerek duydun Cansu diye yazmış da. Camlar siyah da camlar tam siyah değil, gri bizimki. Yani içeriği tamamen gösteriyor. Gündüz de gecede.
Hı. Araya kollarım uçtu da. Hadi git. İnşallah eksik ne takmamışızdır. Bir de şuralarına şey takılacak işte. Buradan merdiveni götürmeyeyim de. Onu da Hasan'a yarın aldırsın, onları da takayım. Yoksa perdeler biri dokundu mu çıkıyor. Evvelsi gün Türkiye görümcenin oğlu Efe dokundu. Uğraştı biraz çocuk. O gün kırk da geliyor. Heh. Oh mis. Balkonum da balkonum. Şuralar olsa şöyle sonuna doğru getiririz ama şu an birazcık bu tarafta durması gerekiyor. Bir de şu perdemizi takalım son olaraktan. Bismillah. Şurası biraz uzak mı oldu ki neyse. Bu merdiveni mutfağım için almıştım ben. O da çok şey dandik. Mutfak dolabı neydim silme iyi oluyor ama küçük fazla yer kaplamıyor, ince. Küçük ben şeyde. O gün nasıl Hasan'a taktırdım, tasayı at dedim vallahi. Bugün yine bana iş çıktı. Annem!
Ben bundan istemiyorum.
Anlamadım oğlum.
Ben bundan istemiyorum.
Neyden istiyorsun?
Ondan, bundan istemiyorum.
Ne oğlum? Tamam oraya bırakabilirsin anne.
Ama içinde var.
Olay olsun. Sonra yersiniz.
Baba,
Bizim burada havalar bir soğuk yine canlar. Vallahi. Abo. Vallahi kollarım uyuştu. Ben hiç dayanamıyorum böyle. İki gün can.
anne, ne gidelim?
Ne oğlum?
Ne gidelim?
Dur annem şimdi değil daha. Bismillah akşam ezanına bir okunsun.
Akşam insan
Kalmadı akşam ezanına.
orada ya, dedi ya.
Yok daha okunmadı annem. Daha civcivlerimiz de kılacak. Ben doyurdum tavuklarımızın, civcivlerimizin karnını.
On, onu mu diyordu Allah'ım?
Hasan bugün düğünde canlar. Tavukçu kuşlar hep bana kaldı. Tavuk zat benim de. Benim himayemde.
Ama kuşağı Hasan babam değil mi?
Evet annem.
Ana kamyonumu da getirdim ben.
Ama baban olmadığı için bize emanet bugün onlar.
Ben de nereden kamyonumu getirdim de.
İyi yapmışsın oğlum. Yarın oynarsınız.
Bugün
Aha. Akşam ezanımız okunuyor elhamdülillah. Ama bak en korktuğum şuradaki kısım nasıl kalktı ya.
Ben de korkarım.
Evet annem çok korkunç. Bu merdiveni buradan götürmeyeceğim.
Niye?
Şey dağılacak. Şu köşelerine. Dur bebeğim. Ha.
Aa çok iyi yapmışsın.
Evet bitti.
Şurada atladım mı?
Güzellerim.
Şuradan da.
Şöyle gördüğünüz gibi çevirdik. İç kısma doğru geldi siyah bölümleri. Koyu renk bölümleri. Şu anda bakın şura dışı, şura içi. Ee, akşam olduğu için fazla belli belirgin olmuyor. Böyle canlar oldu. Bir on dakikalık meseleydi benim için. Yaptık. Şunların da yapraklarını aldım reyhanların, biliyor musunuz? İyice boynu uzayıp gidiyor bunların. Biraz daha bodur olması gerekiyor. Şuranın perdesini şimdi kapatırız.
Annem
Bir de şey yazanlar olmuş izleyicilerimizden. E, balkon takımı ne oldu Cansu? Hani gelmedi. İşte e, almadın mı, vaz mı geçtin, başka mı bakacaksın gibi diye. E, henüz haber gelmedi canlar. Onlar söylemişlerdi böyle böyle bir Ankara'ya şey soralım. E, o üçlüsü de tekrar yapılır mı? Öyle size söyleyelim demişlerdi ama dönüş olmadı. Bakalım artık onlar bize ne zaman derse. Biz de o zaman gideceğiz. Tekrardan bakacağız inşallah. Bacım de Aksaray'dan bakıyormuş. Onlar oradan seçmeye çalışıyor. Biz de buradan böyle bakıyoruz. Bu şekilde canlar.